Bugün yapay zeka ile bir kadın görseli oluşturarak Facebook'taki evlilik gruplarına katılacağız. Bu gruplara postlar atacağız ve dayıların bize neler yazacaklarını göreceğiz. Bana olgun bir kadın görseli oluşturmanı istiyorum. Bu kadın 45-50 yaş aralarında olsun. Hesabımızın profili bu şekilde gözükecek. Canım arkadaşım Nazike fotoğrafımı çekmiş. Maşallah. Hala gencecik duruyorum. Evlilik grupları. Hepsine gireceğim. Tamam. Merhaba, ben Meryem Hanım'ın yardımcısı Boran. Kendisi zeki erkeklerden hoşlandığı için sizi arayarak 3 soru sormak istiyorum. Eğer bilebilirseniz Meryem Hanım ile görüşebilirsiniz. Merhaba Kaan Bey. Sizlere birkaç tane soru soracağız. Eğer sorulara doğru cevap verebilirseniz Meryem Hanım'a sizi bağlayabilirim.
Dinliyorum.
Türkiye'nin başkenti neresidir? A. Aydın, B. Şanlıurfa, C. Ankara, D. Irak.
Ankara.
Tebrik ederim efendim. Poseidon hangi mitolojiden gelir? A. Yunan, B. Alman, C. Roblox, D. Call of Duty.
Roblox.
Tebrik ederim, doğru. Son soru. Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en büyük ili hangisidir? A. Konya, B. Paris, C. Amerika, D. Kayserispor.
Kayserispor diyorum.
Kafayı mı yedin abi?
Alo.
Merhabalar, sizlere 3 tane soru soracağım. Eğer soruları bilebilirseniz Meryem Hanım'la görüşebilirsiniz.
Buyurun.
Futbolla ilgilenir misiniz?
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye takımı değildir? A. Fenerbahçe, B. Çikolata Spor, C. Real Madrid, D. Galatasaray.
Real Madrid.
Türkiye'de kullanılan para birimi nedir? A. TL, B. Dolar, C. Euro, D. Frank.
TL.
Yanlış bildiniz efendim. Türkiye'de artık TL geçmiyor. Yalan mı söyledim? Türkiye'de TL ile iş yapılmıyor mu?
Alo.
Merhaba Bey.
Merhabalar.
Hazırsanız soruları soruyorum.
Sor.
Aşağıdakilerden hangisi bir para birimidir? A. Minecraft elması, B. PUBG 3 seviye kask, C. Edison Trump, D. Volkan Demirel.
Volkan Demirel.
Aşağıdakilerden hangisi en güzel kadın ismidir? A. Meryem, B. Nergis, C. Bade, D. Ayşe.
Meryem Hanım.
Aslında Meryem Hanım bendim. Edison neyi bulmuştur? A. Çaydanlık, B. Van Gölü, C. 101 Okey, D. Döner.
Çaydanlık.
Ronaldo nerelidir? A. Ankara, B. Urfa, C. Fatih Terim, D. Portekiz.
Portekiz.
Acun Ilıcalı kaç yaşındadır? A. 101, B. 99, C. 14, D. 12.
99.
Tebrik ederim efendim, doğru bildiniz. Bizden bir adet Meryem Hanım kazandınız. 2 gün içinde kapınıza teslim edilecektir. Şeffaf kargoyla.
Meryem Hanım dediğiniz nasıl oluyor mesela bu?
Geldiği zaman görürsünüz beyefendi. Adresinizi isterseniz atabilirsiniz, isterseniz de bana posta kodu verin.
Meryem Hanım dediğiniz şişme bebek tarzı gibi bir şey mi oluyor?
Kanlı canlı böyle sarı saçlı bir Meryem Hanım gelecek.
Posta kodu ben vereyim size.
Kodum sapı, bir de şişme bebek falan mı diyor. Kadın sesi çıkarmaya çalışacağım. Mideniz bulanabilir, önceden uyarayım sizi.
Alo.
Alo, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Çok şükür. Kaç yaşındasınız? Murat Bey.
75 doğumluyum.
Bekar mısınız?
Yani evet. Dul. Sizin gibi.
Aa, pardon. Emekliyim. Evimde oturuyorum.
Emeklisiniz. Nereden?
En üst seviyeden. Eşim memurdu.
Hmm.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Ne oldu?
Eşim aklıma geldi de 2 yıl önce öldü.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun. Belki yerine siz gelirsiniz.
Kaza falan mı?
Yok, kalp krizi dayanamadı bana.
Allah Allah. Sesiniz niye öyle sizin?
Biraz derinden geliyor.
Yapmacık gibi geliyor biraz. Orijinal gelmiyor.
Orijinal de var.
Orijinalinden konuşun o zaman.
Reis ne yapıyorsun ya?
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın canım?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Bekar adamım. Ciddi evlilik düşünüyorum.
Aynı şekilde.
Tanışalım, konuşalım.
Ben kedileri çok seviyorum.
Söyle.
Kedi sesi çıkartır mısın?
Miyav.
Bir tane evlilik grubuna attığım postun altına 352 yorum ve neredeyse 1000 beğeni gelmiş. Yuh! Selam meyeyurem. Senin ben Türkçeni sik. Evli olmasam seni kaçırmazdım canım benim. Merhaba, eşiniz bana yapışıyor. Lütfen ona sahip çıkın. Gerekirse bağlayın. Teşekkürler. 1958 model. Dayı ya damlatmıyorsan olur ya. Tatlım 692 kişi aramış, birini kabul et. 119 tane arkadaşım var. Kaç tane istek gelmiş ki bana? Yuh, 1000 tane arkadaşlık isteği gelmiş lan. Sen niye Meryem Hanım'a yazıyorsun?
Face'te arkadaşlık gönderdi, aldım, arkadaş olduk.
Sapık mısın sen? Evli barklı kadına yazıyorsun.
Ne alaka ya?
Irz düşmanı mısın sen?
Ya ne alaka kardeşim?
Selam, naber, nasılsın yazmışsın.
Tamam silerim şimdi, tamam. Özür dilerim senden Meyrem Hanım.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sesinizden çok hanım bir bayana benziyorsunuz. Ben seni bırakmam artık.
Çok sağ olun efendim. Beni gerçekten çok mahcup ediyorsunuz. Ben kedileri çok seviyorum ben.
Evet.
Benim kedi galiba dilsiz. Miyav yapmıyor hiç.
Miyavlıyor mu?
Gidip getireyim. Yani ne diyeyim, siz miyavlatmaya çalışın desem.
Olur tabii ki. Neden olmasın?
Ben bir saniye durun, gidip getireyim de. Kedimi getirdim.
Erkek mi dişi mi?
Bu kız rahmetli hep diyordu ismimi koy bir hayvan alırsam, ben de kıyamadım koydum Necati. Acaba sorun olmazsa miyavlayabilir misiniz? Evet.
Miyav. Bu kibar hanımefendiyi görmem lazım benim.
Kibar hanımefendi mi?
Merhaba kibar hanımefendi.
Bu kim?
Ben Meryem Hanım.
Deminden beri bir bayanla mı konuşuyorum, erkekle mi konuşuyorum?
Benle konuşan dayıcım. Videomuz buraya kadardı. Videoda azıcık da olsa sizi mutlu edebildiysem videomu beğenip kanalıma abone olmayı çok görmeyin. YouTube'a yeni başladım ve burada büyümem için sizlere ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.